Sevgili kardeşlerim, esmalar aracılığıyla çakralarımızı dengeleyip aktif hale getireceğiz. Sakin bir odaya geçin ve omuzlarınızı dik tutarak oturun. Ellerinizi dizlerinizin üzerine yerleştirin ve rahat bir pozisyon alın. İsterseniz uzanabilirsiniz. Ancak uykuya dalmamak için oturarak meditasyon yapmanız tavsiye edilir. Bu süre boyunca rahat olun ve dikkatinizi sadece nefesinize odaklayın. Derin nefesler alın. Burnunuzdan nefes alın. Yine burnunuzdan verin. Bunu üç kez tekrarlayın. Derin nefes alın. Nefesinizi tutun. Burnunuzdan yine verin. Derin nefes alın. Nefesinizi verin. Son kez derin nefes alın. Burnunuzdan nefesinizi verin ve gözlerinizi kapatın. Söylediklerimi siz de tekrar edin. Niyet ediyorum, esmalar ile çakralarımı hizalayarak aktif ve dengeli hale getirmeye. Kök çakranız omurganızın tabanında bulunur. Bu bölgeye odaklanın ve dikkatinizi buraya yönlendirin. Sessizce veya zihninizde şu esmayı tekrarlayın. La ilahe illallah zihninizde veya kalbinizde ritmik bir şekilde tekrar edin. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah. Her tekrarda kök çakranızın bulunduğu alanda parlak kırmızı bir ışık veya enerji topu olduğunu hayal edin. Bu ışığın içinize doğru aktığını, tüm varlığınızı şefkatle, güvenle ve canlılıkla doldurduğunu hissedin. Her nefes sizi toprağa ve evrenin güvenli akışına daha da bağlıyor. Ben yaşamın köklerinden besleniyorum. Her nefes güvenle sarıyor ve içimdeki güç uyanıyor. Toprakla ve evrenle bütünüm. Köklerim derin, bedenim sağlam, ruhum özgür ve dengede. Derin bir nefes alın ve verin. Sakral çakra alt karın bölgesinde yer alır. Göbeğinizin iki parmak altına dikkatinizi yönlendirin. Sessizce veya zihninizde ritmik bir şekilde şu esmayı tekrarlayın. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Her tekrarınızda sakral çakranızın bulunduğu alanda parlak turuncu bir ışık veya enerji topu olduğunu hayal edin. Bu ışığın içinize doğru aktığını, sizi tutkuyla, ilhamla ve yaratıcı enerjiyle doldurduğunu hissedin. Her nefes, duygularınız, bedeniniz ve evrenin akışıyla daha derin bir uyum kuruyor. Ben evrenin bolluk ve neşe enerjisiyle doluyum. Yaratıcılığım ve tutkularım hayatımı zenginleştiriyor. İçimdeki ilham ve akış bana hem keyif hem de bolluk getiriyor. Her nefes, güvenle ve sevgiyle evrenin akışına bağlıyor. Burnunuzdan derin bir nefes alın, tutun ve verin. Üçüncü çakramız plexus çakranız, göbek deliğinizin yaklaşık iki ila üç parmak yukarısında, midenizin hemen üst kısmında yer alır. Dikkatinizi bu bölgeye verin ve enerjiyi hissedin. Sessizce veya zihninizde şu esmaları tekrarlayın. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Allah, Ya Rauf, Ya Allah, Ya Rauf. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Allah, Ya Rauf, Ya Allah, Ya Rauf. Ya Allah, Ya Rauf. Her tekrarınızda plexus çakranızın bulunduğu alanda parlak sarı bir ışık veya enerji topu olduğunu hayal edin. Bu ışığın içinize doğru aktığını, tüm bedeninizi ve zihninizi cesaret, güç, özgüven ve özdeğerle doldurduğunu hissedin. Her nefeste bu ışığın enerjisi sizi daha dengeli, kararlı ve yaşam enerjisiyle dolu hale getiriyor. Ben kendi gücümün farkındayım. İçimdeki cesaret ve irade ile hayatımı yönlendiriyorum. Kendime ve yeteneklerime güveniyorum. Her nefeste içsel gücüm güçleniyor, kararlılığım artıyor ve evrenin enerjisiyle uyum içinde oluyorum. Zorluklar karşısında sarsılmadan dimdik duruyorum. Kendi sınırlarımı biliyor ve onları aşacak güce sahibim. Her adımımda özgüvenim ve içsel ışığım yolumu aydınlatıyor. Burnunuzdan derin bir nefes alın, tutun ve verin. Kalp çakranız, göğüs kafesinizin ortasında, kalbinizin tam hizasında yer alır. Dikkatinizi bu bölgeye verin ve kalbinizin ritmini hissedin. Sessizce veya zihninizde şu esmaları tekrarlayın.
Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Allah. Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Allah. Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Allah. Her tekrarınızda kalp çakranızın bulunduğu alanda parlak yeşil bir ışık veya enerji topu olduğunu hayal edin. Bu ışık içinize doğru akıyor, tüm göğsünüzü ve omurganızı sarıyor, sizi sevgi, şefkat, huzur ve dinginlikle dolduruyor. Her nefeste bu enerji kalbinizden dışarı yayılıyor, çevrenize ve evrene olumlu, dengeli ve şefkat dolu bir ışık gönderiyor. Kalbinizdeki bu enerji sizi hem koruyor hem de tüm ilişkilerinizde uyum ve dengeyi güçlendiriyor. Ben sevgiye, şefkate ve huzura açığım. İçimdeki sevgi enerjisi her nefeste genişliyor ve tüm varlığımı dolduruyor. Kendimi ve başkalarını koşulsuzca seviyor ve affediyorum. Kalbim açık, yumuşak ve güçlü. Her nefes, sevgi, huzur ve dengeli bir bağışlama enerjisiyle dolduruyor. Burnundan derin bir nefes al, birkaç saniye tut ve yavaşça ver. Bir kez daha derin bir nefes al ve nefesin boynunun önünden, boğazından geçişini hisset. Şimdi dikkati boğazının tam ortasına, gırtlak bölgesine yönlendir. Sessizce ya da zihninden şu esmaları tekrarla. Ya şükür, ya Cemil, ya Allah. Her tekrar boğazındaki enerjiyi daha da arındırıyor, yumuşatıyor, berraklaştırıyor. Ya şükür, ya Cemil, ya Allah, ya şükür, ya Cemil, ya Allah, ya şükür, ya Cemil, ya Allah. Ya şükür, ya Cemil, ya Allah, ya şükür, ya Cemil, ya Allah, ya şükür, ya Cemil, ya Allah. Şimdi hayal edin, boğaz çakranın merkezinde parlak mavi bir ışık topu var. Ya şükür, ya Cemil, ya Allah zikrinde bu mavi ışık büyüyor, genişliyor ve bütün boynunu, hatta göğsünü ve yüzünü huzurla sarıyor. Sanki bu mavi ışık sözlerini güzelleştiriyor, sesine şifa katıyor, sana özgürce ifade etme gücü veriyor.
Her nefeste biraz daha derin bir huzur hissediyorsun. Her nefeste biraz daha çok özgürleşiyor, güzelleşiyor ve dengeleniyorsun. Ve şimdi birkaç nefes boyunca sadece bu ışığın seni doldurmasına izin ver. Konuşmalarımda denge, anlayış ve huzur var. Her nefeste boğazındaki enerji arınıyor, özgürleşiyor ve genişliyor. Ben sözlerimde şükrü, sevgiyi ve güzelliği yansıtıyorum. Her kelimem bir ışık gibi parlıyor ve hem hem de dinleyenleri şifalandırıyor. İçimdeki hakikati cesaretle, nezaketle ve zarafetle ifade ediyorum. Her nefeste boğazımdaki enerji arınıyor, özgürleşiyor ve genişliyor. Tekrar burnunuzda derin bir nefes alın, birkaç saniye tutun ve yavaşça bırakın. Bir kez daha derin nefes al, verirken tüm bedeninin rahatladığını hisset. Şimdi dikkati iki kaşının tam ortasına, alın bölgesine yönlendir. Bu merkez, sezgilerinin ve içsel görünün kapısıdır. Sessizce ya da zihninden şu esmaları tekrarlayın. Ya Nur, Ya Hadi, Ya Allah. Her tekrar zihnini aydınlatıyor ve içindeki bilgelik kapılarını açıyor. Alnınızın ortasında parlak bir mor mavi ışık topu var. Ya Nur, Ya Hadi, Ya Allah zikrini söyledikçe bu ışık büyüyor, genişliyor ve bütün zihnini berrak bir huzurla dolduruyor. Bir süre bu ışığın akışına bırak kendini. Sanki bu ışık perdeyi kaldırıyor, içsel gözünü açıyor, seni daha derin bir anlayışa taşıyor. Her nefeste biraz daha çok aydınlanıyor, dengeleniyor ve sezgilerine güveniyorsun. Ya Nur, Ya Hadi, Ya Allah. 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 Şimdi içinden söylediklerimi tekrarlayın. Ben içsel ışığımla görüyorum. Sezgilerim bana yol gösteriyor ve her adımımda ilahi rehberlikle yürüyorum. Zihnim berrak, kalbim açık ve ruhum ilahi bilgelikle uyumlu. Gördüğüm her şeyde hakikati fark ediyorum. Her nefesim bana daha derin bir idrak, huzur ve sezgi getiriyor.
Derin bir nefes alın, birkaç saniye tutun ve yavaşça bırakın. Her nefes seni daha hafif, daha huzurlu, daha özgür kılıyor. Şimdi dikkati başının tam tepesine yönlendir. Burası ilahi ışığın ve evrenle bağlantının kapısıdır. Sessizce veya zihninden şu esmaları tekrarlayın. Ya Mühyi, Ya Allah, her tekrar ruhuna saf yaşam enerjisi ve huzur akıtıyor. Gözlerinizde canlandırın, başınızın tepesinde parlak beyaz ya da mor bir ışık topu var. Ya Mühyi, Ya Allah zikrinde bu ışık büyüyor, genişliyor ve tüm bedenini saf huzurla dolduruyor. Sanki ilahi bir taç gibi seni sarıyor, koruyor ve yükseltiyor. Bir süre bu ışığın içinde kal, her nefeste daha çok ilahi sevgiye, birliğe ve ruhsal dinginliğe açıldığını hisset. Ya Mühyi, Ya Allah. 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 Şimdi tekrar edin. Ben evrenin saf ışığıyla birim. Ruhum ilahi kaynağa bağlı ve sevgiyle korunuyor. Hayat bana ilahi bir armağan. Ben bu armağanı şükürle kabul ediyorum. Her nefesim huzura, birliğe ve sınırsız bilince yaklaştırıyor. Ben, sınırsız sevginin ve ilahi hakikatin bir yansımasıyım. Tüm korkularımı, kaygılarımı ve dünyevi yüklerimi bırakıyor, saf huzura teslim oluyorum. Bedenim, zihnim ve ruhum ışığın ve sevginin uyumuyla titreşiyor. Her hücrem Yaradan'ın nuruyla doluyor ve bana hayat veriyor. Son kez derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Şimdi bedeninizin merkezine, kalbinize odaklanın. Tüm çakralarınızın uyum içinde, dengeli ve huzurlu bir şekilde ışık saçtığını hayal edin. Aldığınız her nefeste evrenin ilahi nurunun içinize aktığını, verdiğiniz her nefeste tüm endişelerin, dertlerin ve yüklerin sizden uzaklaştığını hissedin. Şimdi sessizce veya içinizden şu esmaları tekrarlayın: Ya Allah, Ya Rahman, Ya Nur. Her tekrarınızda içinizin şükürle dolduğunu ve tüm varlığınızın ilahi ışıkla çevrelendiğini hissedin ve yavaşça gözlerinizi açın. Bugün yaptığınız bu çalışma sadece sizin için değil, aynı zamanda tüm insanlık ve tüm varlıklar için de şifa olsun. Elhamdülillah.